Merhaba arkadaşlar, bir Survival oyununda daha sizlerleyiz. Ee, ben Engin.
Ben Demir. Evet, şimdi buraya bir kapı yapacağız.
Şimdi gece olduğu için bir uyuyalım.
Abi dur, ben bir yemek yapacağım.
Bir uyuyalım.
Ay, yanlış şey tıkladık.
Bir uyuyalım, sabah başlarız.
Abi dur, ekmek yapayım dur. Açtığım fırlansın. Oha. Yok oldu. Engin, sabah oldu bu arada. <laughs>
Uyusan? Heh. Evet, tamam. Heh, şöyle sabah, tamam, çok güzel.
Tamam. Odun var mı?
Şimdi şuraya bir kapı mı dedik?
Ben kapı yapacağım.
Ben de şuraları bir şey yapayım. Evin kenarlarını düzelteyim.
Evin üstünü kapatsak mı ya? Ben bugün madene ineceğim bir. Dur.
Tamam. Sen bugün maden. Ben de bugün eve ikinci katı çıkmayı düşünüyorum. Ya da bir chest odası tarzı bir şey yapmayı düşünüyorum.
<laughs> Meşalemiz yok. Ha, varmış.
Evet, şuradan kürek.
Bunlardan yapalım. altmış üç tane. Mis.
Şöyle.
Hadi bakalım madene.
Kürek yapımını Emir gösterdi zaten. Bir tane taş kürek yapalım.
Haha, zombi. Ay. Ay. Madene inmekte bayağı geç kaldık ya. Olsun.
Madende zaten e, demir fazlalığı olduğunda gerisi kolay. Çünkü e, elmas, ondan sonra kızıltaş, bunlar sadece demir kazmayla çıkarılıyor.
Bize demir kazma var mıydı?
Diğer şeyler yok işte daha.
Demir var. Ah, vardı.
Aynen vardı vardı.
Al. Demir var.
İşte.
Da demir kazma yapmamıştık onlarla.
Ben bir arıcıyım, yapayım şunu.
Aa inek.
Öldürme öldürme ineği. Öldürme.
Öldürmem, öldürmem zaten.
Kaç tane inek var? Kaç tane?
Bir, bir tane.
Abi ikincisi yok mu?
Onun da yanında zaten creeper patladı.
Öldü mü?
Hayır.
Ha.
Aa, koyun dolu ya.
<laughs> Koyunları.
Demek ki buralarda bir yerlerde inek var. <clears throat>
Neredeydi bizim maden ya? Ha.
Aa şeker kamışı buldum.
Onları şey yapsan çoğalsana.
Tamam. Buraya şeker kamışı e, altta bir tane olup e, ikinci ya da üçüncü kata çıktığında onları kesip yanlarına su kenarı olmak şartıyla yaparsanız
Oy. Lan. Abi ben öleceğim. Bebek zombi.
öldün mü?
Madende dibime geldi.
Be- bebek zombi çok hızlı ya.
Abi bir blokluk alanda.
Aa domuz.
Gel sen.
Domuz domuz. Domuzu keseyim mi?
Ne oldu?
Domuzu keseyim mi?
Kes. Oha. Abi lakta kaldım. Gelsin.
Aha inek. Bir tane daha inek.
Tamam öldü. Kaç tane var şu an adada? İki tane mi oldu?
Üç, tane üç tane inek gördüm ben şu ana kadar.
Tamam. Öldürme, öldürme hiçbirisini.
Öldürme. Aha bir tane maden buldum bu arada. Çok güzel. E, hazır madenlerde maden bulma olasılığı daha fazla farklı.
Tarama tamamlanmıştır. Uyarı, RegClean Pro, ilgilenmeniz gereken bazı hatalar tespit etti. Bu problemleri çöz.
Tamamdır. E, ne diyordum? Heh, hazır madenlerde daha fazla maden bulabilirsiniz. Şu an mesela ben dördüncü demiri kazıyorum. Of çakıllar.
Ha, kömür buldum ben. <clears throat>
Aslında ben meşale yapsam çok iyi olur.
Meşale var mı hani, gel al.
Dur dur ben yaparım şimdi. Yanıma almıştım çubuğu.
Kömür ihtiyacın var mı? Bende var.
Zaten meşale yapmak için çalışma masasına gerek yok. İki birimlik alan yeterli olacak.
O. Bu ne? Su. Oy.
Oo, bu maden bayağı bereketli.
Abi. Ben şey buldum. Maden. Mağara. Maden nereden çıktı?
Ben de. İşte ben de buldum.
Eyvah, çok kötü.
Hayır, su var. Hayır, bu su nereden geliyor? Neyse ben şuradan devam edeyim bari. Aa, ben daha demir buldum.
Aha demir. Bir sürü demir.
Hop. Kaç kaç kaç.
Abi bunda bir sürü demir var.
Obo. Yine mi ya? İşte bu be. İkinci skeletonu da öldürdük.
Evet. Heh. Haydi bakalım. Onları öldüreceğim bu sefer. Nerede bunlar? Abi bir tanesi patladı. Nasıl öldüm ben? Oyun çok mu zor?
Bu bölümde daha çok maden. Sen madende misin?
Ne?
Sen madene indin değil mi?
Madende. Abi ölüp duruyorum ben madende. Lag'da kaldım bir de. Lag. Bak şu. Eyvah. Gel sen gel. Hep bunun yüzünden öldüm ben. Aa. Yeni bir maden. Yuh.
Açlıktan ölmek diye bir şey yok zaten oyunda.
Aynen acıkınca can yarısını iniyor.
O yüzden şu an açlığım sıfır olduysa da.
Açlığın sıfır mı oldu?
Evet.
<laughs>
Sen neredesin?
Şimdi ben bunu kassam hiç mantıklı bir hareket olmaz.
Sen, sen neredesin?
Maden.
He, evet. Şimdi geldiğimiz yolu geri bulacağız. Bulamazsam öleceğim zaten.
Abi ne oldu? Bağlantıyı kaybetti.
Ne?
Attı beni.
Yapma be.
Geri geldim.
Video
Geldim geldim. Neyse. Küçük bir hata.
ufak bir aksaklık. Burayı, burayı kesebiliriz. <laughs> Keseriz.
Bakta kaldık.
Çok güzel. Ee, bence bu bölüm maden bu kadar yeter. Ama şeye başlayalım biraz. Yemek ağırlık.
Bir az daha sürsün de. Çok kısa kısa oluyor.
Hala şey yemek bulalım anlamında dedim.
Ha.
Evet, evi buldum.
Bak şey yapalım. Bot yapıp açılalım böyle.
Burada.
Kaçtayız? otuz altı. Şuradan az daha kassak mı ki? Ben şu sinekleri hiç sevmiyorum ya. Oh. Bir yavru sinek var. Deli edecek beni.
Onlar seni çok seviyor. La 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 la.
Dur şuradan kazalım. Elmas bulalım az. otuz üç.
Oğlum emeklemeden yürümeyelim dur.
Ne oldu?
Biraz biraz daha fazla demir falan bulmamız lazım. Yemekleri arttırmamız lazım. Biz direkt en üst seviyeden baş.
Abi hiç yemedim. Abi niye en üstten başlıyoruz?
Aha gece oluyor gel.
Gece mi oluyor?
Abi sen elmas diyorsun da açlık sıfır benim. Yemeğimiz yok, bir şeyimiz yok.
Elmas yiyelim biz de.
Tamam. Doğduğumuz yer zaten çok sıkıntılı.
Abi çok kötü bir yerde doğduk biz. Baya kötü hem de.
Aynen.
Aha yeni maden buldum galiba. Aynen.
Sen yatsana gel şuraya.
Doğduğumuz yerin üstü kötü bak. Altı çok iyi.
Ee, ama alta geçebilmek için üstünde iyi olması lazım. Sen gelsene yatalım artık diyorum hadi.
Tamam tamam. Neyse buradan devam ederiz. Şimdi ben buradan çıkacağım. Ama nasıl çıkacağız? Hadi bakalım.
Ay.
Emir neredesin?
Ma madendeyim. Geliyorum.
Abi ben ne yapacağım böyle karanlıkta?
Ama geliyorum, bekle. Hi, Creeper. Git. Patladı. Patla sen de.
Oha, denize gidiyorum. Haberin olsun, denize gidiyorum.
Yarım canım kaldı. He. Yarım can.
Emir.
Heh.
Emir.
Efendim.
Yanlış madenlerde gitme aslan.
Ne oldu?
Yanlış şeydesin. Denizin o tarafta. Bizim evin yanındasın. Evet.
<laughs>
Bak ya yine öyle. Abi boş ver, sen madene inme. <laughs> Gel yat.
Hadi. Yattım. Yatamadım, dur. Yat. Yatsana. <laughs>
Benim oltam nerede? Ben en iyisi balık tutayım. Olta yok.
Ben ben açılacağım. Bekle. Açılacağız. Şimdi. Hadi bakalım şöyle gidelim.
Ben e, bir şey yapacağım. E, Emir.
Hı.
Hmm, şöyle e, bir tane ben
Aha, orada bir şey var.
sandal yapacağım.
Tamam.
Ay tekne. Tekne nasıl yapılıyor? Tekne e, üçe üçlük çalışma masasının en alt sırasını doldurup bir de en sol ve en sağ birer üstüne.
Aa, ben tekne yaptım şu an. Tekne yaptım. Engin, ben tekne yaptım yaptım.
Gösterdin mi?
Geziyorum şu an ben. Ağaç.
Ha, o zaman tamam.
Ağaç yaşamdır. Aha, buradan nasıl geçeceğiz? Oo, kırılmadı. Ne kır kırılmadı? Kırıldı.
Biraz balık tutalım.
Çöldeyim. Belki köy buluruz. Bekle.
Adada köy.
Arap ada değil, çöldeyim ben şu an. Afrika çölü.
Ne o? Toprak yanıyor. Kaktüs. Sen ne yapıyorsun şu an? Engin.
Balık tutuyorum.
Ha. Ne zaman böyle bir yapı görsem şöyle. Hep bir şey çıkıyor.
Hayır, teknem gidiyor.
Piramit.
Piramit buldun mu sen? He?
Hayır. Ama değişik bir şey buldum. Ne bu? Bu ne? Açlığım şu an çok az.
Yapacak bir şey yok. Oo. Bu arada evet, nihayet. otuz, otuz sekiz şeye ulaştık.
Neye?
Demir.
Ha.
otuz sekiz demir.
<laughs> Daha yemeğimiz yok.
Yemeği bulacağız ya, bulur. Bir şekilde bulacağız.
Ha, tarıma başlayalım da tarım çok yavaş ve zor.
Ben şimdi bir tanesi olmuş, onu alayım. Şimdi ekmek yapmak yerine daha mantıklı şey ya, inekleri çağıracağız.
Ne?
İnekleri çağırmaya çalışacağım.
Ha, inek keseceğiz yani.
Aynen öyle. Ama çağıracağız. İki tanesi hep kalacak.
Açlık gitti. Hadi bakalım. <laughs> Aha. Akasya şeyi buldum. Biyomu buldum.
Hı hı hı. Ben de şeyi nereye yapacağımızı buldum. İnek çiftliği. Hazır bir tane zaten var. Onun etrafını kapatayım. Hayır, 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 hayır. Bizim madene giriyor bu.
Ha, bu kim?
Kardeş yavaşlan yavaşlan.
Ha, şunun fidanını alacağım.
İnek.
Bizim eve dik dikeceğim ben bu fidandan. Tamam. Al. Tamam, akasya fidanı.
Ay. Oh. Bu ne? Koyun buldum. İnek bulsam keseceğim.
Kesme sakın.
Ama çok uzağım ben evden.
He, o zaman.
Şu an var ya çok güzel bir yerdeyim ha. Kil. Aha yarım canım kalmış benim. Acıktım ya. Aha orman buldum. Kaktüs. Kaktüsle ne yapılıyor? Ama şeyle. Kakao.
Al, al, kaktüs al.
Kaktüs değil kakao.
Kaktüs al, kakao da al. Kakao al, kesin al.
Şey ağacını toplayacağım.
Kakao biz dönüm top şeyimiz, dönüm noktamız olacak kakao bizim.
Kakao ile ne yapılıyordu ya? Of.
Ağaç mağaç ne varsa al, o kakao ağacı falan göreceğim.
Alacağım alacağım.
Ben öyle bir şey yapacağım ki şimdi.
Kakao ağacı mı? Ha, kakao ağacı ne? Hem kakao ile ne yapılıyordu onu söyle. Unuttum ben.
Abi sen gel, ben göstereceğim sana.
Ya ne yapıldığını söyle. Biliyorum bir şey yapıldığını da.
Bisküvi.
Hah bisküvi. Başka ne lazımdı?
Nasıl?
Ha, bisküvi için ne lazım?
Kakao ağacının tohumu. Bir de buğday işte.
Ha. Tamam.
Tam bizlik yani.
Hmm, çok cızırtı geliyor ya. Engin.
Efendim?
Çok cızırtı geliyor senden.
Öyle mi?
Hı hı.
Sesimde mi?
Yok. Durduk yerde böyle geliyor.
Allah Allah. E ben niye duymuyorum?
Domuz. Domuz. Öldüreceğim seni.
Dikkatli gidelim. Ya kasmasa oyun.
Tamam. Gel bizim eve gel artık. Onları kestikten sonra. Evet.
Serverda çok lag var yalnız. Engin.
Evet. Sen hadi kestikten sonra eve gel pişirelim. <clears throat>
Hadi bakalım. yedi tane oldu. on. on iki. on dört. Başka yok galiba. Ha, on beş.
Tamam mı?
Ne?
Toplayıp geliyor mu?
Geleceğim geleceğim.
Tamam hadi evdeyim. Acele et.
Ama T P atmam lazım sana.
Tamam. Hadi.
Bir dakika. Neyse tamam.
Evet. Te- şey fırına koy. Ben kömürü hazırladım.
Şu lag geçsin de.
Koydun mu?
Koydum. Oh be.
Hı, tamam. Evet. E, bu bölümü de burada bitirelim istersen.
Abi bir açtığımız, açtığımız doyursun da öyle şey yapalım.
Tamam gel. Sonra ben bir şey söyle.
Hoppa. Ha. Al canını çeksin.
Ben yedim ki bir tane.
Ama öyle bir lakta kaldım ki ben şu an.
Al. Sen yiyor musun? Emir.
Ne?
Yedin mi?
Yedim yedim.
Yedin mi?
Yedim.
Tamam, evet. Kapatıyoruz mu?
Evet, kapatıyoruz. Bugünlük bu kadar.
Evet. E, bu bölümde de şey demir demir kazdık.
Bir sonraki Survival'da
E, yemek, domuz eti bulduk.
yemek bulduk.
Onu pişirdik.
Kaktüs bulduk.
Biftek yaptık.
Kaktüs.
Diğer bölümde e, görüşmek üzere.
Görüşene kadar kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Görüşürüz.